Nedenlerini araştırıp bir an önce bu sorunları e, çözersek hepimiz için iyi olur diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra pestisit sorunu sadece fındık üreticisinin değil, e, tarımla uğraşan birçok kesimin sorunu. Bakanlığımızın konuyla alakalı ciddi çalışmaları olduğunu biliyoruz ve takdirle e, takip ediyoruz ama özellikle bu ot ilacı, erozyona sebep olan ot ilacı vesaire ilaçları, e, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Sayın Gergerlioğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bakan'a sormak isterim. Her sene e, çiftçiler ters köşeye yatıyor. Bir sene patates, soğan para ediyor. Öbür sene patates, soğan yerde kalıyor. Bunların nedeni ciddi bir planlamanın olmaması. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz ve e, çiftçiler büyük bir mağduriyet yaşıyorlar. Aslında sahadan bakanlığa bilgilerin gitmesi lazım. S T K'larla bakanlığın arasındaki ilişkinin son derece zayıf olduğunu anlıyoruz. E, ve e, yine e, çiftçinin borçlarının yapılandırılması gerekiyor. Borçlar yapılandırılmadığı için çiftçi e, mesela mısır e, noktasında ekemiyor ve e, dışarıdan ithalat yapılıyor. Bir kısır döngü şeklinde devam ediyor. Yine bu kısır döngü e, indirilen gümrük vergilerinde de devam ediyor. E, gümrük vergisi iniyor, üretim yapılamıyor. E, işte bildiğimiz gibi kırmızı mercimekte indirilen gümrük vergileri ay çekirdeğinde sıfırlandı. Bunun da bilgisini biliyoruz. Yine DEDAŞ sorunu e, maalesef çok büyük bir sorun. Çiftçimizi mahveden, e, gerçekten e, onun üretimine çok büyük darbeler vuran, hayatını alt üst eden bir e, büyük sorun. Bu konuda yakından izlenmesi gerekiyor. Yine Tarkim'de zirai ilaçla ilgili çiftçiye yapılmayan indirimli satışın şirketin genel müdürü tarafından arkadaşının şirketine yaptırıldığına dair iddialar ortaya çıkmıştı. Şirket Genel Müdürü Mehmet Derin'in arkadaşının olduğu iddia edilen bir şirkete sattığı zirai ilaçların Tarım Kredi'nin birim kooperatiflerine satılan fiyatın yüzde kırk daha aşağısında olduğu iddialar arasındaydı. Bölge birlikleri de şirket genel müdürünün arkadaşının şirketine yaptığı bu indirimi doğrulamıştı. Ee, şimdi soruyorum, bu nasıl bir kamu yararı gözetilerek yapıldı? Bu konu hakkında bir adli idari soruşturma yapıldı mı? Tarkim Genel Müdürü Mehmet Derin bu sebeple mi görevinden istifa etmek zorunda kaldı? Şirkette yaşanan yolsuzluğu belgeleriyle ihbar eden eski Tarkim Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği Tedarik Daire Başkanı Ramazan Bilgiç bu ihbar sebebiyle mi görevinden alınarak emekli ettirildi? Bunların cevabını bekliyoruz. Yine Tarım Kredi Kooperatiflerinin iştiraki Bereket Sigorta'nın birinci lig takımlarından Ümraniye Spor'a en pahalı sponsorluklardan olan isim hakkı sponsoru olması kamuoyunda önemli bir tartışma konusu oluşturdu. Ben sormak isterim. Borçları sebebiyle üretim araçlarına el konulan çiftçilerin derdine derman olması gereken tarım kredi kooperatiflerinin bir futbol takımına sponsor olmasının nedeni nedir ve sponsorluğun ne tür bir önceliği vardır? Tarım Kredi Kooperatifleri ve Bereket Sigorta söz konusu isim sponsorluğu ile ilgili olarak kamuoyuna neden herhangi bir açıklama yapmamıştır? Tarım Kredi Kooperatifleri ve Bereket Sigorta Ümraniye Spor ile yapılan isim sponsorluk anlaşmasının koşulları nelerdir? Ve kulübe anlaşma karşılığında ne kadar mali kaynak aktarılmıştır?
Lütfen son sözlerinizi alalım.
Tarım Kredi Kooperatifleri ve Bereket Sigorta'nın çiftçi hedef kitlesiyle hiçbir alakası olmayan bir futbol takımına sponsor olmasında ne türden bir kamu yararı gözetilmektedir ve e, kooperatifler ve Bereket Sigorta bu sponsorluktan nasıl bir hedef kitleyi gözetmektedir? Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Sayın Güzü. Buyurun.